Kadın parmağını ölüm tahmin makinesine koydu. Makine anında bir kart bastı. Üzerinde yaşlılık yazıyordu. Kadın derin bir nefes aldı, uzun bir ömür yaşayıp doğal bir ölümle öleceğini düşündü. Ama birkaç adım attıktan sonra bir kazaya karıştı. Yaşlılık kelimesinin gerçek anlamı uzun bir hayat değildi. Yaşlı bir adam tarafından öldürülecekti. Makineyi deneyen ikinci kişi bir sporcuydu. Kartında paraşüt arızası yazıyordu. Şoke oldu çünkü yükseklik korkusu vardı ve hayatında hiç paraşütle atlamamıştı. Ama bir an sonra gökyüzünden dev bir paraşüt düştü ve onu oracıkta ezdi. Üçüncü kişi ise orta yaşlı bir adamdı. Kartında ayı yazıyordu. Hemen dikkatli olmaya başladı. O günden sonra üzerinde ayı resmi olduğu için en sevdiği şey olan balı bile yemeyi bıraktı. Karısı bunun abartı olduğunu düşündü ve onu rahatlaması için ormana götürdü. Oraya varır varmaz yakından gelen bir ayı kükremesi duydular. Adam gece boyunca elinde silahla bekledi, tehlikeyi kolladı. Ertesi sabah hiçbir şey olmadı, gayet iyiydi. Gülerek makinenin sahte olduğunu düşündü. Eve döndü ve ayı resimli o bal kavanozunu alıp yeniden yemeğe hazırlandı. Ama kapağı açtığı anda ölüm gerçekten onu orada bekliyordu.